Yüzünde yaşanmış yılların izi. Geçmişi yarına bağlar esmer kız. Bir durur, düşünür, anar geçmişi. Sebepli, sebepsiz ağlar esmer kız. Mutluluk isterken mutsuz oluşu, bir dalar yüzünde donar gülüşü. Zamanla değişmiş onun her düşü. Of çekip yüreği dağlar esmer kız. Hayatı toz pembe gören gözleri, kalmadı hiç şimdi sevgi sözleri. Bir gül gibi solmuş güzel yüzleri, şimdi saçlarını yolar esmer kız. Yaşamak bu mudur der bana düşen. Bilmez ki bu kadar acıdır yaşam. Her daim aklına vefasız düşen. Düşünüp düşünüp dalar esmer kız. Denizler dalgalı geçer hep zaman. Kişiler kendine olur hep derman. Geçmişle hiç senin kalmadı aran. Her anda kendini arar esmer kız. Kendini arar esmer kız. Şiir Adnan Deniz. Seslendiren Sernil Destina.